Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Güneş Mahallesi'nde gerçekleştirdiği kentsel dönüşüm projesinde iki yüz on bir hak sahibine ait üç yüz otuz beş dairenin bağımsız bölüm numaralarını belirlemek üzere noter huzurunda kura çekimi yapıldı. Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımına başlanan Güneş Mahallesi Camii'nin de temel atma töreni gerçekleştirildi. Göreve geldiği ilk günden itibaren Güneş Mahallesi'nde kentsel dönüşüm mağduriyeti yaşayan vatandaşları yalnız bırakmadıklarını söyleyen Başkan Muhittin Böcek, kıymetli hak sahiplerine evleri teslim etmenin mutluluğuyla bu projeyi tamamlamanın gururunu ve onurunu yaşıyorum dedi. Antalya Valisi Hulusi Şahin, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e iade-i ziyarette bulundu. Vali Şahin'e yeni görevinde başarı dileyen Başkan Muhittin Böcek, Antalya Büyükşehir Belediye'miz ve Valiliğimiz işbirliğiyle Antalya'mız için el ele vererek güzel hizmetler sunmaya devam edeceğiz dedi. Antalya Büyükşehir Belediyesi atıl arazilerin ekilerek tarıma kazandırılması projesi kapsamında Korkuteli Kızılaliler Mahallesi'nde bulunan Büyükşehir Belediyesi'ne ait yaklaşık altmış dekar alanda buğday ekimi gerçekleştirdi. Hasat edilen buğdayların on dokuz ilçedeki çiftçilere tohumluk olarak hibesi yapılacak. Hasattan elde edilen samanlar da yine hayvancılıkla uğraşan vatandaşlara hibe edilecek. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Moskova'da Uluslararası Ulaşım Zirvesi'ne katıldı. Moskova Büyükelçisi Mehmet Samsar'ı da ziyaret eden Başkan Muhittin Böcek, Antalya'mızı en iyi şekilde temsil ederek şehrimizi geleceğin teknolojisiyle buluşturmak adına adımlar atmaya devam edeceğiz dedi. Antalya Büyükşehir Belediyesi farklı spor etkinlikleriyle Antalyalıları spora teşvik ediyor. Büyükşehir Belediyesi son yılların popüler sporu olan Stand-Up Paddleboarding etkinliğiyle spor severlere Akdeniz'in masmavi sularında kürek sörfü keyfi yaşattı. Antalya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren Yapı Malzemesi Laboratuvarı iki bin on dokuz yılından bu yana yapılan analizler sonucu kriterleri karşılamayan altı yüz kilometrelik boruyu iade etti. Bu sayede iki yüz yetmiş dokuz milyon liralık kamu zararının önüne geçildi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.